Evet, şimdi işlevselliği en fazla olan formüle geldik. Şimdi burada doğup büyüyen de ısrarla bana gel İng- İngiliz, işte Eskişehir'de İngilizce öğret diyen bir arkadaş var. Kendisi de İngilizce eğitimi alıyor arkadaşlar. Osman Gazi Mühendislik Fakültesi'nde. Çok iyi bir arkadaş. Burada tanıştık. O yüzden bunu Eskişehir'de yapma daha da kolay İzmir'e göre. Aynı zamanda bunu yaparken eş zamanlı olarak tıp fakültesinde derslere devam edeceğim ya. Eylül'de, Ekim'de mesela. Yani işte böyle mükemmel bir program gibi görünüyor. Umarım bu uygulamaya geçer. Evet. Bu dilleri Eskişehir'de öğretirim. Orada kaynak ve kitap olayı da mükemmel. Ben zaten değişik dillerden bir sürü kitap aldım. Eskişehir Türkiye'de rekor en çok kitap aldığım illerden biridir muhtemelen. Ankara'dan sonra evet, İstanbul, Eskişehir en çok kitap aldığım yerler. İzmir'den de çok aldım aslında. Yani kitapçıların hemen hepsini tanıyorum Eskişehir'de. Çok yardımcı oldular. Teşekkür ediyorum. Buradan selam gönderiyorum. Eskişehir Anadolu Lisesi'nin öğretmenlerine, Ali Lider, öğrencilerine, bizim Hacettepe'de okuyan Eskişehir Anadolu Lisesi mezunlarına. Yani onlar sayesinde çoğu şey gerçekleşti. Sağ olsunlar. Biraz çok katkıları oldu. Eskişehir gerçekten mucizevi bir il. Yani bu TÜRKiYENiN en zeki, Türkiye'de zeki ortalaması en yüksek il olmasına şaşırmadım. Özgüven, milliyetçilik duygular, Türkçe her konuda çok iyi bir yer Eskişehir. Ee, umarım orayı da bozmazlar yani. İzmir, Eskişehir çok önemli memleketler arkadaşlar. Her ikisine de sahip çıkıyorum. Yani bütün Türkiye'yi koruyacağım, korumam pek mümkün değil ama en azından o ikisini koruyacağıma inanıyorum bir noktaya kadar. İzmir'in, İzmir zaten sağlam bir yer yani. Orada ben Kokoreççiler Sokağı'nda bile, kalabalık ortamlarda bile kimse beni rahatsız etmedi yani. İlginç bir yer harbiden. Nazar değmesin yani. Ee, ondan sonra Bornova'da işte Küçük Park'ta her, ya Küçük Park'ta şeyde Alsancak'taki o bombacıda her yerde çok güzel zaman geçirdik arkadaşlar. Yani pastanede işte o hani çikolatalı şeye bomba diyorlar ya. İzmir gerçekten harika memleket. Ee, yani en, en yakın zamanda ya şu Uşak Üniversitesi'ne gitme bahanesiyle belki oraya da giderim arkadaşlar. Uşak Üniversitesi Mimarlık Fakültesini ziyaret edeceğim.
Ee, düşününce yani oradan Celal Bayar'a gelirim. Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ne, yani Pamukkale Üniversitesi'ne gelme ihtimalim yüksek. Isparta'daki üniversite yüksek. Evet, geldiğim yerlerde bu dil olayını gündeme getireceğiz arkadaşlar. En iyi teklif kimden gelirse orada öğreteceğim ama büyük bir ihtimalle Hacettepe Tıp Fakültesi'ne yakın bir konum olacak. O da Eskişehir gibi görünüyor. Eskişehir aslında Kastamonu da Ankara'ya çok uzak değil. Yani Kastamonu'nun ulaşımı Eskişehir kadar kolay değil ama yine de idare eder yani. Bol oksijenli, bol ağaçlı bir yer. Evet. Yani Eskişehir, Kastamonu benim yakın zamandaki yaşam alanlarım olabilir arkadaşlar. Yazları Eskişehir. Daha doğrusu yazları Kastamonu, kışları Eskişehir mi olacak? Öyle bir şekilde öyle olacak yani. Yani Sinop'ta devreye girebilir ama Sinop biraz uzak. O yani böyle, böyle dönem beş gibi kısa stajlar var ya, bir haftalık on günlük. O dönemde belki Sinop'ta yaşayabilirim çünkü bizim okulda beşinci sınıf çok kolay gerçekten. Yani öyle staj tekrar etmek sıkıntı olmaz yani beşinci sınıfta. Çoğu zaten nöroloji ile ilgili stajlar ve onların o konuların çoğunu biliyorum zaten. Yani evet, kek bir sene beşinci sınıf bizim okulda. O süreçte vallahi Sinop'ta yaşanabilir yani bence. Çok rahat yani.
Düşecek kendisi.
Sinop, Kastamonu, Eskişehir.
Olacak gibi değildi. Sabah altı çıktım.
Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi geceler, hoşça kalın.